Nasıl eğitilir onu size göstereceğim. Bizimki 3 ay, 4 aylık kızıl dişi. Bakın. Şimdi nasıl eğitilir? İlk önce bir tane ödül mamasını almamız lazım. Alacaksınız, sonra böyle yapacaksınız. Otur diyeceksiniz. Şila, otur. Otur. Şişt, otur. Otur. Hayır. Oturduğunda vereceksiniz. Sonra başını seveceksiniz. Şimdi yanından gel yapacağım. Gel, gel, gel. Şimdi böyle. Gel. Şimdi otur, otur. Şila, otur. Aferin. Ama oturup yüksek sesle diyeceksiniz. Ve ismi neyse onu diyeceksiniz ve yüksek sesle otur diyeceksiniz. Şimdi çık diyeceğim. Gel. Gel. Çık. Aferin. Gel. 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 Aferin. Otur. Aferin. Bu kadar. Hadi görüşürüz.